Zihninizi kaybetme düşüncesi korkutucu değil mi? Alzheimer maalesef dünya çapında milyonlarca insanın karşı karşıya kaldığı, hafızayı yavaş yavaş yok eden sinsi bir hastalık. Ama bu hastalığın en büyük silahı farkındalık ve erken teşhis. Alzheimer belirtileri nelerdir, ne zaman endişe etmeli ve profesyonel yardıma başvurmalısınız? Alzheimer'ı anlamak ve ona karşı adım atmak için doğru yerdesiniz. Bugünkü videomuzda Alzheimer belirtilerini 9 kritik soruyla değerlendireceğiz. Siz abone olurken ben de bilimsel gerçeklere dayanan bilgilerle bu soruları yanıtlamaya başlayacağım. Öncelikle Alzheimer nedir sorusunun cevabını verelim. Alzheimer en yaygın demans türlerinden biridir ve genellikle yaşlı bireyleri etkiler. Ancak Alzheimer sadece yaşlanmanın doğal bir parçası değildir. Bu ciddi bir beyin hastalığıdır. Alzheimer'da beyin hücreleri zamanla ölür ve bu da hafıza, düşünme ve davranışlar üzerinde ciddi etkilere yol açar. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünya genelinde yaklaşık 50 milyon kişi demansla yaşıyor ve Alzheimer bu vakaların %60 ila 70'ini oluşturuyor. Alzheimer'ın en bilinen belirtileri hafıza kaybı olsa da daha birçok farklı işaretle kendini gösterebiliyor. Alzheimer kişiden kişiye farklılık göstermekle birlikte genellikle yavaş ilerler. Hastalığın başlangıcından son aşamasına kadar geçen süre ortalama 8 ila 10 yıldır. Ancak bazı kişilerde bu süreç daha kısa ve uzun olabilir. Peki Alzheimer'da unutkanlık hangi noktada endişe verici hale gelir? Bu 9 soruda kendinizi test edin. Soru 1. Unutkanlık yaşamımızı etkiliyor mu? Bir iki ismi unutmak çoğumuzun başına gelir. Ancak bu unutkanlık günlük yaşantınızı aksatmaya başladıysa dikkatli olmanızda fayda vardır. Alzheimer özellikle yakın zamandaki olayları hatırlama güçlüğüyle kendini belli eder. Unutkanlık başlangıçta önemsiz gibi görünebilir. Ancak giderek işlerinizi, sosyal ilişkilerinizi ve günlük rutinlerinizi etkilemeye başlarsa bu önemli bir işarettir. Harvard Üniversitesi'nin araştırmaları erken evrede Alzheimer hastalarının genellikle kısa süreli hafıza kaybı yaşadığını göstermektedir. Bu telefon numaralarını hatırlayamama, isimleri unutma ve yeni öğrendiği bilgileri hızla kaybetme şeklinde olabilir.
Soru 2. Konuşmanızda bozulmalar var mı? Kelime bulmada zorlanmak, cümleleri toparlayamamak veya konuşmanın akışında bozulmalar Alzheimer'ın bir belirtisi olabilir. Bu genellikle beynin dil işleme yetilerinde bir sorun olduğunu gösterir. Alzheimer hastaları genellikle basit kelimeleri bile unutabilir ve bu da konuşma sırasında anlaşılmayı zorlaştırabilir. Yapılan araştırmalar Alzheimer hastalarının daha erken evrelerinde bile dil becerilerinin etkilenebileceğini ve bunun hastanın günlük yaşamında fark edebilecek en erken belirtilerden biri olduğunu ortaya koymaktadır. Dil işlevlerinin bozulması beynin temporal ve parietal loblarının etkilenmesiyle ilişkilidir. Soru 3. Zaman ve yer algınızda sorunlar yaşıyor musunuz? Zaman ve mekan algısındaki bozulmalar Alzheimer'ın yaygın belirtilerindendir. Bir Alzheimer hastası bulunduğu yeri karıştırabilir. Hatta tanıdık yerlerde bile kaybolabilir. Bir yerden bir yere giderken yolunu kaybetmek veya hangi günde olduğunu unutmak beynin bu bölgedeki işlev bozukluğuna işaret eder. Alzheimer beyin hücreleri arasındaki iletişim yollarını bozar. Bu da zaman ve yer algısında ciddi kaymalara neden olur. Özellikle beynin entorhinal korteksi ve hipokampüs bölgeleri bu süreçte ciddi şekilde etkilenir. Soru 4. Planlama ve takip zorlukları mı çekiyorsunuz? Eğer günlük işlerinizi organize etmekte ve sıradan görevleri tamamlamakta zorluk çekiyorsanız, bu da önemli bir uyarı işareti olabilir. Hesap, kitap yapmak, bir tarif takip etmek veya adım adım ilerleyen görevlerde zorlanmak, bilişsel işlevlerdeki bozulmaların işareti olabilir. Frontotemporal demans gibi diğer bilişsel bozukluklarla karıştırılabilen bu belirti, genellikle Alzheimer'ın erken aşamalarında görülür. Bu tür zorluklar beynin yürütücü işlevlerini kontrol eden frontal lobun etkilenmesinden kaynaklanabilir. Soru 5. Eşyaları yanlış yere koyup bulamıyor musunuz? Bir Alzheimer hastasının sıkça yaşadığı bir durum, eşyaları yanlış yerlere koymak ve nereye koyduğunu hatırlayamamak, anahtarları buzdolabında bulmak gibi sıra dışı durumlar hastalığın yaygın belirtilerindendir. Bu durumlar tekrar ediyorsa dikkat edilmelidir. Soru 6. Hastalığı inkar ediyor musunuz?
Hastalığın farkında olmamak da belirtileri inkar etmek de sık görülen bir durumdur. Alzheimer hastası kişiler yaşadıkları bilişsel sorunları kabul etmekte zorlanabilirler. Bu hastalığın önemli bir psikolojik yanıdır ve genellikle çevresindekilerin desteğine ihtiyaç duyarlar. Soru 7. Kişilik ve davranış değişiklikleri fark ettiniz mi? Alzheimer sadece hafızayı değil, kişiliği de etkileyebilir. Daha önce dışa dönük olan biri içe kapanık hale gelebilir veya daha kaygılı, huysuz biri olabilir. Bu tür değişiklikler beynin hücrelerindeki bozulmalarının bir sonucudur. Soru 8. Yön bulma güçlüğü mü çekiyorsunuz? Yön bulmakta zorlanmak, tanıdık yerlerde kaybolmak Alzheimer'ın belirgin belirtilerindendir. Bu durum özellikle beynin navigasyon sisteminin bozulmasıyla ilgilidir. Soru 9. İçe kapanıp sosyal ortamlardan uzaklaşıyor musunuz? Eskiden sosyal olan bir kişinin içine kapanması, Alzheimer'ın ilerleyen aşamalarında sıkça görülen bir belirtidir. Sosyal aktivitelerden kaçınmak, yalnız kalmayı tercih etmek ve hobilerden uzaklaşmak da hastalığın yaygın belirtileridir. Bu bilgileri sizlerle paylaştıktan sonra şimdi de Alzheimer risk faktörlerine geçelim. Bu sorulara verilen cevaplar kadar Alzheimer riskini artıran bazı faktörleri de bilmek önemlidir. Yaş, genetik faktörler, aile öyküsü ve bazı sağlık sorunları Alzheimer için risk faktörlerini oluşturur. Ayrıca yaşam tarzı, beslenme, uyku düzeni ve stres yönetimi de hastalığın seyrini etkileyebilir. İşte bazı önemli risk faktörlerini şöyle sıralayalım. 65 yaş üstü kişilerde Alzheimer riski önemli ölçüde artar. ApoE E4 genine sahip kişilerde Alzheimer riski daha yüksektir. Kalp hastalığı, diyabet ve yüksek tansiyon gibi kronik sağlık sorunları Alzheimer riskini artırabilir. Fiziksel aktivitenin az olması, sağlıksız beslenme, sigara ve alkol kullanımı gibi bazı yaşam tarzı faktörleri de hastalığın gelişiminde rol oynar. Maalesef şu anda Alzheimer'ı tamamen tedavi edebilecek bir yöntem bulunmamaktadır. Ancak hastalığın seyrini yavaşlatabilecek bazı tedavi yöntemleri mevcuttur. İlaç tedavileri semptomları hafifletebilir ve hastalığın ilerleyişini geçici olarak durdurabilir. Bazı ilaçlar özellikle erken ve orta evrelerde kullanılmaktadır. Bununla birlikte her hastanın tedaviye verdiği yanıt farklı olabilir. Ayrıca hayat tarzı değişiklikleri de hastalığın ilerleyişini yavaşlatmaya yardımcı olabilir. Fiziksel aktivite, sağlıklı beslenme ve zihinsel stimülasyon gibi faktörler Alzheimer'lı bireylerin yaşam kalitesini iyileştirebilir. Alzheimer hem hasta hem de yakınları için zorlayıcı bir süreçtir.
Eğer bu videodaki sorunlardan birkaçını evet dediyseniz Alzheimer riskiniz olabilir. Ancak endişelenmeyin. Bu sorular yalnızca bir rehberdir ve kesin bir teşhis koymak için doktora başvurmak en doğrusudur. Unutmayın, erken teşhis Alzheimer'ın ilerlemesini yavaşlatma şansınızı artırır.